İyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Bakalım ne kadar iyi olacaktır kutu açılımımız. İyi ki başlayalım arkadaşlar. Kutu açılımımıza. Şöyle birinci kutumuz büyük kutu oluyor. Açalım. Açtık. 3 yazdı, gelmeyecek galiba. Evet, gelmedi. İkinci kutumuzu açtık. Bundan da gelmedi. Beşinci kutumuzu açıyoruz. Beşinci kutu. 35 yazı geliyor. Evet. Arkası geliyor. Rosa geldi. Evet.
Rosa is my name.
Şöyle bir kutu açalım. 55 yazı gelmedi. Şunu da bir açalım. Şundan da gelmedi arkadaşlar. Mega kutudayız. Şöyle açtık. 82 yazı gelmedi. Şimdi mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gelir ya. 6 yazdı. Evet, geliyor. Rico geldi. İyi. O kadar da pis değil. Şöyle ben bu koda kod yazalım arkadaşlar. Kod yazmak istiyorum. Bir tane şuraya bir tane kod yazalım. Hayda. Tıkla. Evet arkadaşlar, şöyle kodumuzu yazalım. Land yazalım. Şöyle land yazalım şu koda. Land. Evet arkadaşlar, land yazdık. Şöyle buradan çıkalım, kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Land yazdıktan sonra açtık. %4 yazdı, gelmiyor. Evet, gelmedi. 12. kutumuzda. Şöyle açtık, bundan gelmedi. Efsanevi gelmez bence ama ben çok istiyorum. Ama ben arkadaşlar bir 600 kupa hesabımda Leon çıkmıştı. 7 yazdı. Barley Leon çıktı. İnşallah şurada bir tane efsanevi verir arkadaşlar. Bakarız. Allah, kutumuz kalmış. Şöyle 19. açtık. Mega kutudayız arkadaşlar. 55 yazdı. Bundan gelmedi. Şöyle mega kutumuzu açalım. Bakalım ne kaç yazacak. Açtık, 5 yazdı arkadaşlar. Gelmedi. Ümidimizi üzmeyelim. Bir tane kutumuz var. Şimdi açtık. 8 yaz gelmedi. Şunu da açalım. Gelmedi. Arkadaşlar gelmiyor ya. 49 yazdı. Allah, gelmedi. 63 yazdı. Gelmedi. 28'de kutumuzü açalım. Ondan da gelmedi. Şöyle oranlarımıza bir bakalım. Efsane oranlarımıza bir bakalım. Şöyle bakıyoruz. 111 38. 9 tane kutumuz kaldı ya. Ey Allah'ım, ne olsun, gel ya. Karakter gel ya. Evet, basıyoruz. Şurası 5 yazdı ya.
Şaka gibi ya. Şaka mı lan bu? Taksiniz gelmiyordu ya. Arkadaşlar gelmiyor. İki tane karakter geldi ya. Kadar kutudan. Şöyle şunu da şöyle açtık. 41 yazdı, geliyor. Kapı geldi. İyi. Şöyle bir kutumuzu bir açalım. Gelmedi. Son mega kutumuz arkadaşlar. Ya Allah ya Allah ya Allah. Bismillah bismillah. Açtık. 5 yazdı. Evet arkadaşlar, kutularımız da bitti. Umarım videonu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, salamat kalın.